Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekat. Bizi evinde dinleyen bütün Müslüman kardeşlerime Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi olsun. Bu gazeli torunum Süruri gibi beni içten sevenler kim ise onların içi rahat olsun diye görüşemiyoruz çoktan beri. Tümüne hediye ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uyansın gözleri balan, dil olsun bülbülün alan. Seni bu sevdaya salan, unutma sen seher vakti. Kapısında duram her bar, figanu ah ile hemzar. Bu ruhum cismime bezar, diyem yareyem seher vakti. Açılır bab-ı Rahmani, dökülür feyz Rabbani. Ulaşır kula dermani, şifa bulur seher vakti. Devam et ki güle yüzün, şekerle bal gibi sözün. Diyalansın iki gözün, şifa bulsun seher vakti. Devam et zikrine kardeş, zakirler katına ulaş. Sabır etsen yavaş yavaş, beşaretle yer seher vakti. Zeki kim sözlerin tuta, çıka seda silahu tava. Haset kibri sile ata, bulan bulmuş seher vakti.